Merhaba, hoş geldiniz. Uzun zaman sonra ulusala girdim ve rakibimiz Almanya. Şu an maç durumu 1-1'di. Bir maç bizimkiler kazanmışlar, bir maç karşı taraf kazanmış. Hatta galiba ilk eli onlar kazanmışlar. Sonra bir el de bizimkiler almış. Ben de şimdi maçı 2-1 yapmaya geldim. Haydi bakalım. Şimdi 3 tane infaz ne lan? <laughs> Şaka mı? Yalnız lane'leri çok rahat temizleyebiliriz güzel gankler atarsak. Pick'imiz de buna uygun zaten. Mid lane'den başlayacağım. Şunu bir önerelim hemen. Ondan sonra şeye geçelim. Şuradan şuna geçeriz. Önden önden itelim abi. Maşa'nın oraya basacağını biliyorlardı. O yüzden hemen onlar oraya gittiler. Bakalım Maşa başarılı olabilecek mi? İmkansız vaka. Çocuğu yediler bile orada. Ölmez umarım. Veledi alalım abi. Buna pençe atmasam çok güzel olacak. Teşekkür ederim. Oynayabilir miyiz oraya acaba? Sesi fazla mı açık diyor. Aslında var ya, bunu keseriz ha. Kes bunu hocam. Bu kadar. Dön abi hemen buff'a. Dön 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 dön. Buff'a dön. Hiç durmaya gerek yok. Burası troll yeri değil. Burada adam akıllı oyunumuzu oynayalım. Eğlencesini öne geçtikten sonra yaparız. Hiç geri düşmeye gerek yok. Altında neredeyiz? Birazcık öne geçtik. Çok güzel bir iş bu. Hemen hemen hiç durmak yok. Güzel. Çuğda orada ormancıyı düşürdü. Aslan parçası. Çok iyisin. Hemen şunu alalım. Şimdi aşağıdan 4 olacağım birazdan. Sonra kaplumbağa da bu tarafta zaten. Şöyle ormanları temizleye temizleye bu tarafta bekleyeceğiz. Pençem de gelmiş olur o zamana kadar. Hemen şöyle şunu alalım. Şunu temizleyelim sonra. Alttaki ormana da geçelim. Yukarıya şu an çıkmama gerektiren bir şey yok. Zaman kaybı olur. Kaplumbağa bu tarafta. Bu arada kesebiliriz ha. Ama böyle değil. Girdin ama Clint'in muhabbeti çok tehlikeli kanka, haberiniz olsun. Clint çok güçlü. Dün zaten gördünüz yani. Hiç beklenmedik şekilde hasarı var. Çok yüksek. İşte Grock'ta infaz olması güzel. Aslında şu an bunu oynayabilir miyiz? Görüşü aldılar. Yine aldı. Geri çekil atıyor. Tamam. Buradan bir yere gidemiyorum kuzum. Nereye gideyim? Öyle at aşağı. Gel hemen kaplumbağaya.
Güzel. Gir kankam kaplumbağaya. Çaldırmayız, rahat ol. Gir, rahat ol. Rahat ol. Bizimdir orası. Bizimdir, saldırdı. Süpersin. Tamam, ben oraya daha gitmiyorum. Galiba kestiler, kesememişler. Çok güzelsiniz be aslanım benim. Hemen ben bunu alayım. Şöyle atayım bunu abi. Sonra midin farmına bitir ortak olabilir miyim canım benim? Çok güzel farm var be. Burayı nasıl salayım ben şimdi ha? Buff'lar zaten benimdir. Tamam mı? Önce şunu bir alalım. Şu gerçekten önemli. Görüş konusunda çok işe yarıyor. Çaldı. Vursam da alamayacaktım büyük ihtimalle zaten. O yüzden hiç uğraşmayayım dedim. Belki onun hasarı yetmez de dönüşünde alırım dedim ama hasarım, daha doğrusu çocuğun hasarı yetti yani. Şöyle yapalım şimdi gençler. Şu Raptor Palas'ını önerelim. Tamam, şunları alalım. Şu ikiliyi kesip o şekilde buff'a geçelim. Birazcık yüküm eksik kaldı. Şu an onu çoktan görmüş olmam lazımdı. Birazcık fight üzerine oynadığımız için eksik kaldım ama problem yok. Orada ne yapıyorsun sen turşu? Change'i gördüm. Grok da oradaymış. Raptor Palas'ı bitmek üzere. Dikkat. İnfaz girmiş olmaları güzel. Şimdi bir tur daha yukarıya oyun isteyeceğim çocuklardan. Gelirlerse inşallah. Öldü. Şunu bu arada saldırısı yapacağım ya, ver. Videoya beğeni at. Bekle. Güzel. Hemen şuradan bir kaçalım. Maşa kuleyi açıyor abi. Açmış bile. Ben buradan bir yaylanabilir miyim? Şuraya bir bekleyeyim bakayım. Clint geliyor mu? Kes bunu da. Süper. Bunu da kestik. Onu da kesemeyiz. Kesemeyiz. Haddimizi bilelim. Önce haddimizi bilelim. Mid kule oynayalım. Gelsenize buraya. Gel abi. Gel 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 gel. Bütün altını açarız. Bütün hepsini açarız. Önden aslında change darlanırsa kuleyi de açarız. Önde duruyorum birazcık. Güzel. Kuleyi de açtık. Çok kaliteli oynuyoruz şu an. Her şey çok iyi gidiyor. Gel hemen kaplumbağaya da. Gel ilk item bir fırtına yapalım abi. Aşağıda Hayabusa var. Gerek yok. Şunu alalım abi. İşimizi yapalım. Orası boş. Kaçtı o çocuk zaten. Yukarıdan Maşa öldü. Gereksiz zorladılar. Zorlamalarına pek gerek yoktu. Mis gibi oraya kazanmıştık zaten. Midi de düşürmüşken oyunumuza birazcık daha garanti devam edebilirdik ama sağlık olsun, problem yok. Orada bir yengeç görüyorum. Orada bir yengeç görüyorum. Chou'nun ultisi yok. Chou'nun ultisi olsa oynayabiliriz aslında oraya ama. Abo! Abo! Ula ben o beyti yiyecek adam mıydım? <laughs> <laughs> Kötü oynadım ya. Özür dilerim. Şimdi fırtına az var. Altın farkında 2500-3000 civarında ölmemeliydim. Şu an büyük bir hata yaptım. Kontrolü şu an kaçırmamam lazım elimden ama şu an onun ultisi yok. Ölmeyecek. Tamam, kuleyi vermedi. Güzel. Yve ultiyi açtı ama sanki biraz kötü mü açtı? Ufacıktan bir şey. Geleceğim. Hatamı telafi etmeye geliyorum. Hatamı telafi etmeye geliyorum. Buff dursun ama şu midi itmezsek birazdan oraya oyun yaparlarsa midi açabilirler biz botta oynarken. Şurayı bir iteyim abi. Aşağı kule açıldı zaten. Tamam. Hemen şuraya dönüyorum. Şu kaplumbağa buff'ını alıp şimdi ilerleyen her saniye aslında bence bizim işimize yarayacak bir olay. Yve fazla hasar vuracak. Ultisi çok fazla iş yapacak. Clint'in eğer doğru ulti açarsa bizim Yve, Clint'in pek bir iş yapabileceğini sanmıyorum. Zaten bir de Kufra'mız var. Oo, fazla vuruyorsun genç. Çok güzel. Devam edebilir miyim? Ah, kuleyi bir tanklasa gireceğim oraya da. At beyza at. Sur ver de çıkalım hadi. Sıkıldık. Kuruduk kardeşim. Çık, satarız. Net satarız. Pençem yok. Sattım mı? Esmeralda niye böyle bir şey yaptın? İkinci satışımı yaptım ya. Göz göre göre öldüm. Pençe ya. Gelir diye hayal etmiştim. Gelmedi lavuk. Tamam. Problem yok. Problem yok. Yine önde olmamızın şeyiyle fazla agresif oynuyorum. Her yere kesebileceğimi ve her yere kesebileceğimi ve her yere gidebileceğimi sanıyorum ama maalesef. İki kere dandik ölümü yaşadım şu an ya. Çık. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bence maviye bir gidelim. Ama girerler mi oraya? Bence giremezler. Clint'leri ölü. Önce maviyi alalım. Oradan kırmızıyı aldıktan sonra şeye geçeriz. Kaplumbağayı bir tur almam lazım. O yüzden şu an pençeyi de harcamayacağım. Çık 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 çık. Güzel. Bekle, geliyorum. Yalnız top kule gidecek. Yetişemeyiz oraya. Şu yetişir mi oraya? Yetişir galiba. Kaplumbağa istiyorum gençler. Bir tur kaplumbağa. Hata yapmayacağım ya bundan sonra. Garanti oyunuma geçmiş bulunmaktayım şu an. Gel. Gel buraya. Şuraya doğru gelsin Lord. Bırak. Lord bize doğru gelseydi keşke ama sıkıntı yok. Kaplumbağa daha doğrusu. Problem yok. Tamam. 65 pinki fazla ya. Ulusala göre fazla. Normalde burada sanki 50'ye mi oynuyordum ben? Bayağıdır da oynamıyorum, hatırlamıyorum da yani açıkçası. Şu yengeci bir alalım. Yengeç önemli. Yukarıda Chu ölmek üzere.
Oo, direkt bana oynadı bu arada. Kardeş yeter mi sanki biraz? He? Sanki biraz yeter mi? Onu kesebilir miyiz? Çok tehlikeliler. Güzel öldü. Var mı devamı? Maşa olunca keser galiba. Kesti, süper. Güzel oynuyoruz. Go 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 go. Onu da keseriz. Kuleyi alırız. Gölgesi yok. Oyna kanka, gölgesi yok. Bize atlasa. Oo, wow, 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 wow. Bunu alamayabilirim bak. Pençem yok. Alamadım. Aldım şimdiden. Tamam. Güzel. Önce onların bir ormanlarını keselim. Kanka gelemem oraya. Üzgünüm. Kes bunu moruk. Koydum bunu da slow'u. Bir tur geri çık. Bir tur geri çık. Ultisi yokken sanki buraya oyun. Aha. Esmer fazla mı uğraşmış sanki? O da benim gibi turşu çıktı. Saldır. Yiyemem değil mi buraya burada? Şöyle biraz dalga geçelim. <laughs> Bunu oynayamayız kanka. Hiç riske atmayalım. Boş ver. Ben şöyle önce onların bir ormanlarını alayım. Hayabusa bizim ormanda geziyor çaresizce. Aşağıda hiçbir fight'ta görmedim çocuğu. Çık. Yalnız sanki böyle gidersem ölme riskim var gibi. Aynen. Geleceksin. Nereye gidebilirsin ki? Hop. Kaçmış olma şansın yok. Ultisini alabiliriz. Güzel. Şimdi Maşa Lord'u aldı. Lord'la beraber oyunu bitirebilir miyiz? Bitirebilir miyiz acaba? Adam gibi fightlarsak bitiririz. Aslında video ulusal videosu olacağı için kısa olmasını da istemiyordum ama aldı Lord'u, yapacak bir şey yok. Şunu da alalım. Şu an adamları kesmek için hasar yemenize gerek yok. Çünkü Esmer bile şimdi birazdan doğacak Lord gelene kadar. Hiç gerek yok abi. Geliyorum. Hemen geliyorum. Aslında zırh delme itemini bitirmiş olabilirdim. Şunu çakmasaydım. Ama yapacak bir şey yok. Bura biraz daha şey gibi. Hı. Hı hı. Satarım. Dur dur dur. Çok hasar aldım. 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 Şimdi minyon gelmedi ama. Botu tuttular ya. Açalım bro. Güzel. Çok güzel. Vurdum ona da slow'u. Öldü. Çok iyi abi. Kule abi. Abicim kule. Oyunu kazanmaya. Oyunu kazanmaya. Boş işlerle uğraşmaya gerek yok. Aç abim burayı da.
Öleceksin. Hiç kaçarın yok. Çok güzel. Dikkat. Bir tur çıkalım gençler. Canlarımız sanki biraz az gibi. Biraz az gibi. Pençem yok. Salsana şunu. Güzel. Botu itip bottan da kuleyi açalım mı acaba? Onu şey yapamazsan, tekmeleyemezsen kesemeyiz. Hiç uğraşmayalım. Bekle abi. Ama oyunu diğer lord'a kadar bırakmaya sanki gerek yok. Oyunu bitirebiliriz. Şurayı iteyim. Minyon gelsin eş zamanlı. Red buff'ım yok. Şimdi son iteme bir tane kanat koyacağım. Aynen kanat koyacağım. Buraya darlayın. Buraya darlayın, oynayalım bak buraya. Buraya oynayalım. Oy! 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 Sanki biraz satabilirim şimdi. Şunu vurayım. Vur onu. Ay! Güzel. Koy ona da. Vur oğlum. Aslanım benim. Güzel. Minyon buradan geliyor şimdi. Canım ama birazcık az mı? Atlayacak mı? Atlasın, keseriz, onu da keseriz. Hiç problem değil. <laughs> Tek yedi. Çok güzel. Geliyor kule. Minyonlar aç şurayı da. Erit burayı da hocam. Erit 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 erit. Şöyle base'imizde atarak oyunumuzu kazanalım abi. Ve 2-1 olarak bugünkü ulusal maçını kazanmış olduk. Evet. Eşsiz vatansever. Ey yavrum ey. Kimse vatanseverliğimizi sorgulamaya kalkmasın. <laughs> Arena yarışmasında 100 maç kazan. Vay be. Önceden o kadar çok her gün giriyordum ya. Yani bir ara aklıma geldi. Gerçi ilk zamanlarda giremiyordum. O zamanlar fırın çalışma saatlerim ters geliyordu ve o saatte tam işbaşı yapıyordum. Akşam 7 sabah 7 olduğu için. Bu yüzden de giremiyordum ulusallara. Bir ara boş kaldığım zamanlarda giriyordum aklıma geldikçe. Öyle 100 maç kazanmışız toplam. Vay be. Sevindim böyle bir şey görmüş olmama. Ver Mehdi kardeşim. <laughs> Güzeldi. %23'te hasar vermişim. %21'de hasar almışım. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.